Evet, merhaba arkadaşlar. Bu hafta arkadaşım Yusuf Can'la beraber Ahmetbeyli'ye keşfe geldik. Ee, nereye gezeceğiz? Claros Antik Kenti'ni gezeceğiz. Ee, buralarda e, bazı keşiflerde bulunacağız. Farklı yerlere de gideceğiz. Günümüzü böyle geçireceğiz. Şimdi şu yola gireceğiz. Şöyle yapayım. Bu yoldan ilerleyerek antik kente ulaşacağız. Şu yoldan e, girdik. Devam ediyoruz. Buraya doğru döneceğiz. E, burası işte Claros Antik Kenti'ne doğru gidiyor. Bu rota aynı zamanda İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin doğal severlerle birlikte hazırladığı Efes Mimas bisiklet yolu oluyor. Ee, daha farklı rotalar da var belediyenin hazırladığı. Onlara internetten ulaşabilirsiniz. Bu şekilde biz ilerlemeye devam ediyoruz. Ee, Claros Antik Kenti'ne geldik. Buranın girişi ücretsiz arkadaşlar. Müze kart vesaire e, gerek yok bunlara. E, girişte sadece çantaları e, teslim alıyorlar. İçeriye herhangi bir şekilde çantalı girmek yasak. E, görmüş olduğunuz gibi e, antik kent e, buradan itibaren başlıyor. Arka taraflarda da gezilecek yerler var. E, antik kentin e, kazıları, yani bu bölgedeki kazılar bin sekiz yüz yirmi altı yılında başlamış. bin sekiz yüz yirmi altı yılından e, iki bin on dokuz yılına kadar dönem dönem burada kazılar yapılmış. E, daha e, kazılacak birçok yer var. E, bu anlaşılıyor görüntülerden. Yavaş yavaş geziyoruz ve alanları size göstereceğim. E, ilk gördüğümüz alan şu şekilde bir e, muhtemelen e, şehir kalıntıları gibi bir şey. Aşağılara kadar inemiyoruz sanırım. E, o yüzden uzaktan gösterebiliyorum sadece size. Yakından gösterebileceğim yerleri de göstereceğim. E, bu bölgenin isimlendirmesi şu şekilde. E, Proplion, e, Kategoion Extra e, diye isimlendirilmiş bu bölge. Şöyle görüyorsunuz. E, arka taraflarda da alanlar var. Oraları da gezeceğiz. Eserlerin üzerinde e, bazı yazıtlarla karşılaştık. E, muhtemelen antik Yunanca olabilir bunlar. E, bilen arkadaşlar varsa onlar da videonun altına yorum olarak yazabilir. Şöyle değişik e, yazılar yazmakta. Şurada da var. Bazı yerler tabii tahrip olmuş. Şu şekilde iki bin yıl öncesinden bu zamanlara kadar gelmiş bu eserler.
Arkayı kutsal yol.
Şöyle e, farklı bir alana geldik arkadaşlar. E, burası Klaros'un e, kutsal alanıymış.
YouTuber'ın
E, kutsal yol olarak geçiyormuş burası.
YouTuber'lar böyle çalışıyor arkadaşlar.
E, şu ilerideki yapıtları da görüyorsunuz. Oralara çok fazla geçemiyoruz tabii ki. Yavaş yavaş gösteriyorum.
Evet, burası da e, Onur Anıtı'ymış arkadaşlar. Şurada yazan bilgilerde gördüğümüz kadarıyla Onur Anıtı e, ismi verilmiş buralara. Gerçekten güzel, e, daha kazılacak birçok nokta var. Gün yüzüne çıkartılması gereken birçok nokta var. Çalışmalar da devam ediyormuş zaten e, gördüğüm kadarıyla. Harika bence. Ücretsiz olması da gayet güzel. Herkes gelip görebiliyor. Kapıdaki güvenlik arkadaşlar yardımcı oluyor. Güzel bir yer. Bence turizme kazandırılması gereken yerlerden birisi burası. Tapınak var buralarda.
Evet, tapınak mı yani?
Buralar Onur Anıtı ve tapınak olarak geçiyor. Şurası muhtemelen tapınak alanı. Çünkü şu ok alanı bu tarafı gösteriyor. Yağmur suyundan dolayı e, birikmeler olmuş burada. Buraları da çekiyorlar sanırım. Şu şekilde. Gayet güzel. Suyun içinde kaplumbağalar varmış. Daha yeni fark ettim. Bir sürü kaplumbağa var ya. Burada. Bilerek mi bırakıldı artık yoksa varlar mıydı bilmiyorum. Bayağı bir on beş yirmi tane var.
Çok yanlış anons ediyorsun.
Evet, burada da yine ortaya çıkartılan diğer parçalar var. Üzerlerinde yine yazılar yazıyor.
Gel gel o tarafa git gel. Bak karşıda bak helikopter uçar. Helikopter böceği.
Şöyle değişik parçalar var. Ee, az ileride de güneş saati var. <clears throat> Antik dönemlerde bu saat kullanılıyormuş.
Kardeşim saatin kaç be?
Evet. Bu bir güneş saati
Altında imzası da var sanki yapan kişinin.
olabilir.
Ya bir, bir şeyler yazıyor orada.
Şöyle değişik bir saat. Evet. Yine gezerken şöyle bir detaya yakalandık. Güzel bir işleme yapılmış. Ta o zamanlarda, o yıllarda böyle bir şey ortaya çıkmış. Ne olduğu konusunda bir fikrim yok ama bence güzel. Şu koltuk arkadaşlar tiyatrolarda protokol koltuğuymuş. Ee, bin dokuz yüz elli yedili yıllarda bulunmuş. E, fakat burada şu an gördüğümüz orijinal koltuk değilmiş. Ee, iki bin on bir yılında o orijinal olan koltuk İzmir Sanat Müzesi'ne e, götürülmüş. Buraya da kopyası bırakılmış. Kopyası sergileniyor burada. Orijinalini İzmir Sanat Müzesi'nde görebilirsiniz. Sütunlar üzerinde yine detaylar var. Ee, üzerlerinde e, yazılar var gene. Devamında tapınak girişinde merdivenlerde bu şekilde e, gölgeden belki biraz görünmeyebilir. Yazılar ve şekiller var. Bayağı yoğun bir şekilde. Bunlar da açıkçası merak ettim. Değişik. E, tüm merdiven boyunca tüm sütunlara ve merdiven basamaklarına bu yazılar yazılmış. Yine aynı şekilde şu parçaların üzerinde de yazıtlar var. Şöyle boydan boya yazılmış. Şöyle devam ediyor. Şu karşı tarafa giriliyor mu bilmiyorum. Orada da değişik şeyler var. Tapınağın bir kısmı da böyle. Altı su dolmuş. Orası yüksek ihtimalle yani su basmış da yani sulak bir şekilde kullanılan yer değildir diye tahmin ediyorum. Yapının formu iyi. Herhangi bir artık düzeltme yapılmış mı, yapılmamış mı, restorasyon görmüş mü? O durumu bilmiyoruz. Muhteşem görüntüler var ya. Şu şekilde. Tarihi görebiliyorsunuz. Tarihe tanıklık ediyorsunuz. Evet, şimdi böyle büstlerin paylaşılı, sergilendiği bir alana geldik. Buradaki Apollon başı geç klasik döneme aitmiş. Altında da yazdığı gibi bu orijinal değil. Orijinali İzmir Tarih ve Sanat Müzesi'nde paylaşılıyormuş. Burada yine bir heykel görüyoruz. Arkaik dönemine ait Cross heykeli. Şöyle. Bu da orijinal değil. Buradaki hiçbir şey orijinal değil. Bu da Roma dönemine ait. Milattan sonra ikinci yüzyıla ait bir eser ve orijinali Selçuk Efes Müzesi'ndeymiş. Şöyle parçaları görüyorsunuz. Bu tarafta bir şey yok. Güneşin altında da gezmek bayağı zor oluyor. Burada bir tapınak minyatürü var. Bununla alakalı bilgi göremiyorum.
Az önce gezdiğimiz Apollon Tapınağı'nın hemen sol tarafta gördüğümüz Apollon Tapınağı'nın ayağa kaldırılmış bir maketini görüyoruz burada.
Evet. Apollon Tapınağı'nın ayağa kaldırılmış maket.
Orijinali bu şekilde olduğu tasvir edilmiş.
Az önce izlediğimiz kemerli yapılar tapınağın içerisinde görünüyor bak.
Hı hı. Aynen. Sütunlar, şeyler.
Çok güzel.
Helenistik dönemine ait Homeros heykeli arkadaşlar. Ee, bu da yine Tarih ve Sanat Müzesi'ndeymiş aslı. Bu heykeli sadece buraya uyarlanmış hali. Bu da buradan çıkmış. Şöyle devamında yine parça heykeller mevcut. Şu Afrodit sanırım onun heykeli. Devamında yine Arkaik dönemine ait bir eser. Çoğu dediğim gibi İzmir'deki diğer kapalı müzelerde saklanmakta. Buradakiler e, gerçeğe uyarlanmış hali.
Tarlaların içerisinden toprak yoldan e, Ahmetbeyli sahiline doğru devam ediyor.
Claros Antik Kenti'ni e, gezdik. Buradan ayrılıyoruz. Şu tarlanın ortasından, armut bahçelerinin içerisinden Ahmetbeyli'ye doğru devam edeceğiz.
Böyle anlatıyor bir şeyler.
Buradan yürüyerek devam ediyoruz.
Armut dalında güzel kokuyor. Şu gördüğünüz yer
Bahçelerin arasından geçerken göz hakkı olarak bir tane armut aldık ağaçtan. Böyle ağaçların arasından yürüyerek devam edeceğiz.
çok güzel.
Yola çıkacağız buradan. Mandalina bahçesi burası aynı zamanda. İlerleyerek devam ediyoruz.
Az önce Klaros'tan çıktık Tolgacığım. Beğendin mi Klaros'u?
Gayet beğendim. Güzeldi. Tarihe eşlik ettik. Tarihi kalıntıları inceledik. O yıllara gittik.
Evet. Güvenlikler de çok yardımcı oldular. Sağ olsunlar.
Aynen.
Alan hakkında güzel bilgiler verdiler.
Kazı çalışmalarının devam ettiklerini söylediler.
Peki kehanetler hakkında neler düşünüyorsun? Sence gerçekleşmiş olabilir mi bazı kehanetler?
Neden olmasın?
Neden olmasın? Klaros'tan çıktık. Ahmetbeyli sahiline doğru devam ediyoruz. Önümüzde şu görünen tepe Notion Antik Kenti'nin bulunduğu yer. Ee, Kolofon'un antik liman kenti. Birazdan şu sol taraftaki tepelere gideceğiz. Ee, şu bölgede bir takım mezar kalıntıları mevcut. Ben daha önce gezmiştim orayı. Tolga'ya da gösterelim.
Evet, Yusuf'un e, rehberliğinde göreceğiz. Merhaba, burada en yakın bakkal ne tarafta acaba? Bir tarif edebilir misiniz? Biz kaybolduk da.
Tolga'nın öküzle imtihanını izliyorsunuz.
Bilmiyor musunuz? Peki, rahatsız etmeyelim. Peki.
Claros Antik Kenti'ni gezdikten sonra toprak yolu kullanarak Ahmetbeyli sahiline doğru devam ediyoruz. iki dakika soluk molası verdik. Hemen arkamda Özdere, Kuşadası ve İzmir e, yol ayrımının bulunduğu Ahmetbeyli kavşağında e, zincir marketlerin olduğu yere devam edeceğiz. Marketlerden su ve yiyecek ihtiyacımızı giderip devamında şansımız varsa otostopla Zeytinköy'e gideceğiz.
Şimdi yolun kenarından bu şekilde ilerliyoruz. Normalde asfalt yoldan gelecektik ama araç trafiği oldukça yoğun pazar günü. O yüzden e, toprak yolu kullanmayı tercih ettik. Notion Antik Kenti bu tarafta, şu gördüğünüz tepede. Günün devamında oraya da uğramayı düşünüyoruz. Sanıyorum akşam üzeri anca o civara gelmiş oluruz. Şu ileride gördüğünüz kavşak e, yedi yüz yetmiş yedi şey pardon affedersin.
Vaktimiz kalır.
Önümüzdeki kavşak yedi yüz yetmiş beş numaralı Cumaovası Özdere otobüsünün e, güzergahında bulunuyor. Ahmetbeyli sahiline, Klaros'a veya Notion'a gelecekseniz e, yedi yüz yetmiş beş ile buraya ulaşmanız mümkün. E, kavşakta zincir marketler var. Oradan alışveriş ihtiyacınızı giderebilirsiniz.
Evet, market alışverişimizi yaptık. Ee, biraz su takviyesi yaptık. Birkaç atıştırmalık bir şeyler aldık. Şimdi de e, Notion Antik Kenti'ne ait olduğunu düşündüğümüz, az önce de bahsettiğimiz kaya mezarlarına doğru gidiyoruz. Ee, orada şöyle bir ufak bir gezinti yapacağız. Ardından ardından da Zeytinköy'e doğru e, otostop çekmeyi deneyeceğiz. Şu an yol kenarında yürüyoruz. Sesler biraz e, karışıyor olabilir. E, biraz daha yukarıda yol kenarından uzaklaşacağımız için sesim daha net gelecektir. Evet, devam ediyoruz. Evet, Notion Antik Kenti'ne ait olduğu düşünülen e, kaya mezarlarına geldik.
Alanda oldukça fazla seramik parçası bulunmakta. Tarihi kalıntılar.
Şu yol kenarından e, şuradan inerek, şu aradan inerek, orası bayağı bir dikenli ve e, sıkıntılı bir yer. İnerken dikkat etmeniz gerekiyor. İniş yaptık. Daha sonra kaya mezarlarının olduğu noktaya geldik. Gerçekten tarihi ve kültürel bir gezi oluyor bu. Ee, orman içerisinde bu şekilde oyuklar mevcut. Galiba az yukarıda da var. Ee, oraları da göstereceğiz. Bu bölgede birçok kalıntı var arkadaşlar. Bazısı gün yüzüne çıkmış, bazısı e, gün yüzüne çıkmayı bekliyor. Evet, gezimiz devam ediyor. Kaya mezarının üst kısımlarında böyle delikler var. Bu şekilde de delikler var. Ee, burası bir kuyu gibi bir şey galiba. Definecilerin işi mi diyecektim de değil.
Karşı tepe Notion Antik Kenti'nin bulunduğu yer.
Hava gerçekten çok sıcak.
Ee, surlar hemen
Yukarılara doğru gidiyor. Yukarılarda da kalıntılar var.
tepede de
Yol kenarında gizli kalmış tarihi yerler.
Bu yolda da birkaç
Notion antik kentine ait kaya mezarlarının oradan çıktık. Şimdi e, gölgelik bir yer bulduk yol üstünde. Buradan otostop çekeceğiz Zeytinköy'e. İlk denemelerimizi yapıyoruz Yusuf arkadaşımızla beraber.
asfalta geldik.
Bakalım duracaklar mı? elli arabaya otostop çektik hemen hemen. Duran olmadı maalesef. Hiçbirisi de durmuyor.
Hey!
Yani bayağı bir fazla araba geliyor ama hemen hemen hiçbirisi durmuyor.
Baba sen dur be. Sen dur be. O da yapıyor bak.
Selam, selam veren var ama duran yok.
Abi herkes bize böyle yapıyor. Bu ne demek ki?
Aynen.
Sizin zaten arabanız var.
Onlar da bize mi dur diyor. Ne yapıyor anlamadık ki. Eğer arabalar durmazsa mecburen dolmuşa bineceğiz. Bu arabayı sanki aşağıda gördüm ben. Yine kalabalık bir araba grubu geliyor. Trafiği de tehlikeye atmıyoruz. Çok kenarıya çıkmıyoruz.
Gel azıcık kenara.
Gördüğünüz gibi duran yok maalesef.
Neymiş be? Bak bu Doblo durur.
Geçen araba sayısı fazla ama
Bu durur. Sen durursun enişte. Enişte sen dursaydın be.
durmuyor. Kamyonetler dahi durmuyor arkadaşlar.
Sol kanattan Mercedes Mercedes geçiyor. Stepney geride kaldı.
Evet, uzun bir bekleyişin ardından e, yol üstünde yaşlı bir çift e, bizi arabasına aldı. Zeytinköy girişine kadar getirdi. Buradan e, yürüyerek e, köye doğru devam edeceğiz. Onlar Güzelçamlı'ya doğru devam ediyordu. Şimdi böyle bir otobüs durağına geldik. Burada bir çantamızı düzenleyeceğiz. E, bir iki yudum su içeceğiz. Sonra tekrar yolumuza devam edeceğiz. Geri dönüşte tekrar otostopla dönmeyi deneyeceğiz. Macera devam ediyor.
Görev başarılı arkadaşlar.
Nehire geldik arkadaşlar. Azmak Nehri'ne. Şöyle güzel bir yer. Su gayet berrak, temiz gözüküyor. Alanın yukarıdan görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir nehir. Su gerçekten çok temiz ve çok soğuk. Ee, burada aileler, yöre halkı, herkes buraya geliyor. Su gerçekten çivi gibi soğuk. Aynı Azmak Nehri gibi.
Gayet güzel. Ee, bir kez de olsa buraya gelmelisiniz yani. Daha sakin zamanlarda da gelebilirsiniz. Yine. Burada sesi kapatmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü telif hakkına takılsın istemiyorum. Videoda müzik çalıyordu. Ee, arabaya bindikten sonra nerede inmek istediğimizi söyledik. Ee, karşı tarafında rotası üzerinde olan Baradan Koyu'nda indikten sonra yolumuza devam ettik. Ee, olaylar bu şekilde gelişti. Şansımız yaver gitti. Zeytinköy'den bir otostop daha yaptık ve e, Baradan Koyu'na geldik. Evet, Baradan Koyu'na veda ediyoruz. Aşağıda fazla video çekemedim. Telefonum arıza yaptı. Bu güzel yere veda ediyoruz ve Notion Antik Kenti'ne doğru patikalar arasından yürüyüşümüze devam ediyoruz. İşaretleri takip ederek. Notion Antik Kenti e, tapınak kalıntılarının oraya geldik arkadaşlar. Telefonum maalesef hafıza hatasından dolayı çok çekim yapamadı. Sürekli doldu. Biraz temizlemek zorunda kaldım gereksiz olanları. iPhone'un da bu tarz sıkıntıları var. Görmüş olduğunuz gibi antik kentin tapınağının kalıntılarını görüyoruz. Geçtiğimiz yollar çok şeydi, kalıntılarla doluydu. Ee, her yerde ufak parçalar vardı. Antik tiyatro da varmış ama orayı biz es geçtik. Ee, yanlış yoldan saptığımız için orayı göremeyeceğiz bu videoda. Evet, böyle gördüğünüz gibi bir antik kent tapınak kalıntısı görüyoruz. Saat yedi civarları. Şöyle gördüğünüz gibi denizin eşliğinde yürüyoruz. Rüzgar da bayağı bir esmeye başladı. Umarım sesimi duyuyorsunuzdur. Evet, e, Ahmetbeyli sahile de yaklaştık. Orası şu tarafta. Orada da bir şeyler atıştırıp daha sonra evimize geçiş yapacağız. Evet, tapınağın hemen yan tarafında ileride şu iki ağacın arasında e, bahsettiğim antik tiyatro gözüküyor arkadaşlar. E, oraya dediğim gibi gitmeyeceğiz. Biz yola yanlış saptığımız için orayı kaçırdık. Evet, e, bir günün de sonuna geldik arkadaşlar. Saat ona geliyor. Yanımda Yusuf arkadaşım var. Güzel bir gün geçirdik. Macera doluydu.
Ve yorucuydu.
Yorucuydu. Yusuf motorla devam edecek. Ben İzban'la devam edeceğim.
Evet, yollarımızı burada ayırıyoruz.
Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, yorumları da dikkate alıyorum. Yorumları da takip ediyorum. Bu haftalık videomuzun sonuna geldik.